Dünyanın en kompakt kafa lambalarından biriyle karşınızdayız. Watton WT-618. Küçük ama çok yönlü bir ürün. Farklı senaryolarda rahatlıkla kullanılabiliyor. Arka taraftaki klipsi çıkardığınızda karşınıza mıknatıslı bir yüzey ve kanca çıkıyor. Burada ayrıca tip C şarj girişi de bulunuyor. Kancayı kullanarak lambayı kamp ışığı olarak asabilirsiniz. Mıknatıs sayesinde demir yüzeylere de tutturabilirsiniz. Tamir işlerinde veya çalışma ortamlarında yardımcı ışık olarak da oldukça pratik. Ürünün baş kısmına takılabilen bir aparat var. Bunu takınca ışık daha yumuşak ve geniş bir alana yayılıyor. Watton WT618'de iki farklı LED var ve her biri ayrı butonla çalışıyor. İçteki LED 3 farklı mod sunuyor. Yüksek, düşük ve selektör. Dıştaki LED ise yüksek, düşük, kırmızı ve kırmızı selektör modlarına sahip. Kafa bandına takılabiliyor ve klipsi sayesinde aşağı yukarı hareket ettirerek eğimini ayarlayabiliyorsunuz. İçinde güçlü bir pil de var. Bu yüzden uzun süre şarj sorunu yaşamıyorsunuz. Bisiklete binmek, yürümek, balık tutmak veya açık hava aktiviteleri için kompakt ve güçlü bir kafa lambası arıyorsanız Watton WT618 oldukça ideal bir seçenek.